Uçak o. Yani bir çeşit ulaşım aracı. Buradan bakınca çok küçük gözüküyor ama aslında kocaman bir şey.
Nasıl uçabiliyor ki o kocaman şey?
Şimdi şöyle, onun içinde bir tane pilot var. Artık o pilot bir şekilde böyle yaradana sığınıp artık bir şekilde, ama ne bileyim ben nasıl uçuyor ya. Hayatımda uçağa binmişliğim var benim.
Motor, kuyruk ve kanatlarla. Şimdi uçaktaki taşıma kuvveti yatay kanatlar ve kuyruktadır. E motor da itme ve çekme kuvveti sağlar. <clears throat> Ama asıl olay da kanat altı ve üstündeki basınç farkıdır.
Vay arkadaş. Yani şey, tabii evet, evet doğru. Aha. Da sen nasıl öğrendin bu kadar şeyi ya?
Ne bileyim, meraklar hep işte.
Vay arkadaş ya.
Sana biraz aer- aerodinamik anlatayım mı?
Oldu o zaman ben gideyim. Annem bekler beni, sabah erken kalkacaktık. Geç yatmayalım. Hah. Ya madam benden kimlikle fotoğraf istemişti de şimdi uyumuştur, sen bunu verirsin olur mu?
Şu fotoğraftaki gerçekten sen misin ya?
Evet, ne var? Çok mu komik? Hem o vesikalık diye öyle bir kere o. Sen biliyor musun vesikalık ne kadar zor çekilmesi? Yani adamın biri geçiyor karşına, kafanı şöyle eğ diyor, omzunu düşür, sırıt diyor adam sana. Ya vesikalık normal çıkan bir insan onu gördün mü sen hiç? Ha? Bak hala gülüyor ya. Hem senin daha kimliğin bile yok be. Yani kimliğin yok derken aslında o kadar da önemli bir şey değil. Hem ben kaç kere hatırlarım, gömleğimin cebinde unuttum da annem yıkadı, rezil oldu kimlik. Yok yani üstüne.
Ama yine de en azından bir yere ait hissettiriyordur seni.
Vallahi küçük Erzincan yazıyor ama daha önce hiç görmedim ki Erzincan'ı.
Hadi gündüzleri neyse de geceleri daha kötü oluyor. Uyutmuyor insanı.
Nemdendir o. Vallahi bak yazın yapış yapış her yer sıcaktan nemdendir o. Biz de evde uyuyamıyoruz. Çok zor kalkıyoruz. Hep nemdendir. Hatta böyle bir de kafanda vız vız sivrisinek. Nem nem.
Ya Rıza bırak Allah aşkına ya. Sana ben buraya ait değilim diyorum. Geceleri uyuyamıyorum korkumdan. Ya bir daha uyanamazsam ya da bambaşka bir yerde uyanırsam diye.
Yaşar abinin lokantası var ya. Orası babamın da eskiden. Böyle ufak tefek temizlik aletleri falan bir şeyler satardı. Akşam iş bittiğinde de arkadaşları da sur dibine çilingir sofrası kurmaya giderlerdi. Haliyle eve de geç gelirdi. Annem de beni tutmazdı o saate kadar. Yatırırdı. Ben tabii uyumazdım. Beklerdim babamın gelmesini. Başlardım bine kadar saymaya.
Neden?
Bilmem. Yani bine kadar sayabilirsem eğer babamın geleceğine inanırdım.
E gelir miydi peki?
Bazen gelirdi. Bazen de daha bine kadar sayamadan ben uyuyakalırdım. O geldiği zaman böyle kapının hemen sesini duyardım. Ve içim rahatlardı. Sırta sırta uyumaya başlardım. Derken bir gece o gelmedi. Ben tekrar bine kadar saydım. Sonra tekrar baştan başladım. Sonra tekrar tekrar tekrar. Ama o yine gelmedi. O gün bugündür babam hiç gelmedi. Yine öyle ara sıra bine kadar sayarım. Bilmiyorum. Beni rahatlatıyor en azından.
Ama ben bir ne kadar saymasını bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bine kadar saymasında ne var? İlk başta yüze kadar sayıyorsun. Ondan sonra bir daha yüz. Yoksa sen yüze kadar saymasını mı bilmiyorsun?
Bilmem. E hiç ihtiyacım olmadı ki.
Ne oldu? Demin böyle aerodinamik, öyle uçuyor, böyle kaçıyor diye artistlik yapıyordun. Allah bilir sen çarpım tablosunu da bilmezsin. Söyle bakalım altı kere sekiz.
Ya sen onu bunu bırak da. Şu fotoğraftaki gerçekten sen misin ya?
Allah Allah, hala o konumuya bak. Vallahi tükürürüm bak. Vallahi tükürürüm. Yalnız kimlik dedin de senin de şu kimliğin çıkartılması lazım. Ne yapacağız? Yeni mi yazdırıyoruz diyeceğiz. Yeni mi başvuruyoruz diyeceğiz. Hiç de bilmiyorum ki onları. Neyse onun bir hal çaresine bakmamız lazım. Hadi kaçtım ben.